Bizim o metro çalışmalarımız olmasaydı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bugün burada suracağı neydi biliyor musunuz? Bu senin performans kitabından. Ne yazıyor? Metro hedefim iki nokta iki kilometre. Gerçekleşen ne? Sıfır. iki bin yirmi bir hedefim otuz üç kilometre. Gerçekleşen ne? Sıfır. Sadece iki bin yirmi ikide iki nokta altı kilometre koymuşsunuz. O da tutarsa. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni devraldığınızda ulaşım bürokrasisi sunum yapıyor. Diyor ki biz diyor şu hatları şu oranlarda teslim aldık. Yani bu hatlar AK Parti'nin hatları diyor. Ne kadar? Yaklaşık yirmi dokuz kilometre. Diyor ki en fazla metro yapan adamım diyor. Ya Allah'tan kork. otuz kilometre sana bitmiş metroyu teslim etmişiz. Sadece anahtarı al içeri gir demişiz. Biz sana yüz beş kilometre ihalesi yapılmış, inşaatı başlamış metro teslim etmişiz. Sen bunu şu anda seksen iki kilometreye düşürmüşsün. İki hat iptal olmuş, iki hat. Sizin metro ile ilgili iki tane hakikatiniz var. Bir, metro konusunda en çok yalan söyleyensiniz. İki, metro konusunda en çok hayır diyensiniz. Metroların hepsine hayır demişsiniz ya. Yapmayın. Temelini attığımız metrolar olmasa bugün burada söyleyecek bir cümleniz yok ya.